Ee, benim çok sevdiğim arkadaşlarımın olduğu bir e, oluşum vardı. Şimdi bu arkadaşlar bir şey için yola çıktılar. Ondan bize baz alacağım. Ee, bu arkadaşlar yola çıkarken ellerinde hiçbir şey yoktu. Ee, çok fazla emek verdiler. Çok fazla fedakarlık verdiler. Hatta yola çıktığı bazı arkadaşlar kendi içlerinde bile yapamayız, olmaz falan dendi gitti. Ee, daha sonra bunu oluşturanlardan ziyade gelenlerle birlikte mükemmel bir yere taşıdılar. Yeri geldi isimlerinden binlerce kişiye bahsettirdiler. Yeri geldi yüzlerce kişiye isimlerine kadeh kaldırttılar. Yeri geldi Çanakkale'nin en iyi partisini yaptılar. Yeri geldi yüzlerce kilometre yol sürdüler. Yeri geldi yumruk yumruğa beraber çarpıştılar. Ee, ve şu an o arkadaşlar Erikli'de birinci yıl dönümünü kutluyor. Herkes hoş geldi. Yaşasın Barkans. Birinci yılımız kutlu olsun. Tekrar tekrar bir kez daha Barkans için.
Audio Jungle.